Jandarma Genel Komutanlığı bir adet daha yerli üretim Gökbey helikopterini teslim aldı. Türk Havacılık Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından geliştirilen Gökbey, güvenlik ve insani yardım operasyonları başta olmak üzere çeşitli görevlerde kullanılmak üzere tasarlandı. 2026 yılına kadar 3'ü jandarmaya olmak üzere Kara Kuvvetlerine 7, Hava Kuvvetlerine 4, Emniyet Sahil Güvenlik ve Sağlık Bakanlığı'na 3 adet toplam 23 helikopterin teslimatının tamamlanması planlanıyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyaçları doğrultusunda 57 adet Gökbey helikopterinin seri üretimine yönelik çalışmalarsa sürüyor. İstanbul Havalimanı'nda her türlü kış koşullarına hazırlıkların tamamlandığı belirtildi. İGA İstanbul Havalimanı Operasyonlardan sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Büyükkaytan, karla mücadele ekipleri ve aldıkları eğitimlerin yanı sıra kar ve buzla mücadelede kullanılacak araçlara ilişkin detayları da paylaştı. Kar ve buzla mücadele kapsamındaki hazırlıklar şöyle. Kaplamalı alanlarda kullanılmak üzere 1750 ton sıvı, 700 ton katı malzeme depolandı. Hareket sahası 7 sektöre bölündü. Her sektöre bir karla mücadele filosu yerleştirildi. Toplam 12 milyon metrekareden daha geniş bir bölge karla mücadele alanı olarak belirlendi ve buna uygun planlamalar yapıldı. Toplamda 404 kişilik hava tarafı operasyon direktörlüğü personeli ve 179 araç anında müdahale için hazır bekliyor. Araçların bakımları tam zamanlı olarak yapılıyor.
Sardunyalar yeter, istemem. Senin olsun güller açsın.
25 yıldır Airport programına sesiyle katkı veren ünlü oyuncu, şarkıcı ve ses sanatçısı Parla Şenol, 40 yıl sonra yeni bir şarkı yayınladı. Pandemi sırasında ilk kez beste denemelerine başlayan Parla Şenol, yakın çevresinin ısrarıyla sözü ve müziği kendisine ait olan Sardunyalar isimli şarkısını heyecanla sevenlerine hazırladı. İstanbul Belediye Konservatuvarı Bale Bölümü öğrencisiyken 5 yıllık solfej derslerini de tamamlayan Şenol, 11 yaşında sahnede şarkı söylemeye başladı. Parla Şenol, 1969-1984 yılları arasında 7 adet 45'lik plak kaydı yaptı.
Hoşça kal eski günlere, kurbanım güzel renklerine. Onlar yeter bana kime ne.
6. nesil savaş uçağı konusunda birlikte adım atan İngiltere, İtalya ve Japonya ortak şirket için düğmeye bastı. Global Air Combat programında İngiliz BAE Systems, İtalya'dan Leonardo ve Japonya'dan Japan Aircraft Industrial Enhancement Company şirketleri yer alıyor. 2025'te tamamlanacak programda her bir ortak eşit oranda hisseye sahip olacak. Program kapsamında ortak bir savaş uçağı geliştirmek için ilk anlaşma 2022'de imzalanmıştı. Konsept tasarım üzerinde çalışmalar sürerken 6. nesil savaş uçağının ilk uçuşunu 2035'te yapması, 2040'ta hizmete girmesi öngörülüyor.